Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu bir özel videodur. Dragon City'nin bugün dördüncü bölümünü yayınlamıştık hatırlıyorsanız. Ya hatırlıyorsanız biz yayınlamıştık dördüncü bölümünü bugün. Siz yarın göreceksiniz bu videoyu ama çok özel bir ejderha duyurusu yapmak istiyorum. Mikrofonu da alamadık var. Var ya arkadaşlar, bugün özel bir ejderha günü. Belki yarın içerisinde arkadaşlar size özel bir ejderha göstermek istiyorum. Bu ejderha çok özel bir ejderha olduğu için kısa bir video olacak. Aslında on dakika da olabilir. Benim için otuz dakika kısa yani. Neyse. Şuradan takviye alalım. Takviye bizim için önemliydi. Getir kısmına giriyoruz arkadaşlar. Ve sizi ne bekliyor? Işık Titan ejderhası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Işık Titan ejderhası. Annem bana bir tane bütün, ya biliyorsunuz ki dördüncü bölümde bir şey olmuştu. Biz bütün şeyleri almıştık. Neydi? İşte neydi be? Biz bir tane şey almıştık. Hatırlıyorsunuz. Biz harita almıştık. Üçünü tamamladık. Ondan sonra özel bir kutu verdi. Özel kutudan yüz yirmi tane ışık titan ejderhası küresi verdi. Ve yeni bölüm geldiğinde bu ışık titanı test edeceğiz arkadaşlar. Bu ışık titan'a özel bir yer bulacağım. Hem bunun için arkadaşlar çok özel. Bak yemek de veriyor bu ejderha bu arada. Yeteneği de var bu ejderhanın. Arkadaşlar bak bu ejderha çok özel bir ejderha. Hero gibi bir şey, titan ama. Ya şimdi size titan göstereceğim. Titanların olduğu bir yeri göstereceğim arkadaşlar. Bak tam üç dört gün içerisinde yeni bro neydi? Dragon City Minotaur T R adlı kanalımız dün iki gün önce bizle birlikte bir video çekmişti hatırlıyorsanız.
Hatırlıyorsanız bir tane video çekmiştik. Onunla birlikte. İşte onunla birlikte bir tane video çekmiştik. Hatırlıyorsunuz F N A F videosu. otuz abone. Bak beni elli abone çeken kişilere buradan teşekkürlerim olacak. Çünkü Titan ejderha var. Abi Titan ejderhamız olacak. Çok güçlü bir ejderhası. Çok güçlü bir ejderha kendisi. Çok güçlü bir ejderha kendisi. Ve arkadaşlar bunun uğruna tam tam on like istiyorum bak. Bu ejderhanın gururu on like'tır. Arkadaşlar ve on like gelmezse artık ne yaparım bilmiyorum ama bu ejderhanın şerefine on ya da beş like falan bekliyorum. O kadar titan çıkartmışız lan. Arkadaşım o kadar titan çıkarttık. Ulan bir tane titan çıkarttık lütfen. Bir de abone olup like atmayı unutmayın. Daha beni yeni izleyenler. Öbür öbür Dragon City videolarımı izleyebilirsiniz. Kanalımın kanalımdan. Arkadaşım bu ne şanstır ya. Şanslı efsaneviden bile gelme şansı yok bu ejderhanın. Var ya, buna özel like'lar patlaması getirmenizi istiyorum. Bu like patlaması gelirse abi Dragon City'nin bir sürü serisi gelecek. Ya bir Titan yani. Neyse ya. Ama Titan olarak bence efsanevi bir Titan kendisi. Abi bak yüz yüz yirmi tane gelince şaşırdım. Annem açtı bir de. Gelince şaşırdım işte. Ya bunun şerefine like patlaması istiyorum abi. Ya abi sonuçta bir, bir Titan ya. Abi Titan çıkarttık var ya. Neyse ya. Neyse arkadaşlar. Bu duyuru videosu çok özeldi. Neyse arkadaşlar. Hepinize bye bye.